Merhaba çocuklar. Bugün matematik dersinde zihinden toplama işlemi yapacağız. Zihinden çıkarma işlemiyle aynı. Zaten şimdi yapınca siz de e, hatırlarsınız. Onun katı olan yüze kadar olan onun katı olan sayıları on, yirmi, otuz, kırk, elli, doksana kadar olan sayıları toplarken ne yapıyoruz? Sıfırları görmüyoruz. Sıfırlar yokmuş gibi davranıyoruz ve onlukları alıyoruz. dört artı iki eşittir altı. altıyı yazıyoruz ve iki sıfırdan birini yanına ekliyoruz. Sonucumuz altmış. Şimdi diğer örneklerle de pekiştirelim. Bu soruda diyor ki altmış artı otuz. Ne yapıyoruz? Sıfırları görmüyoruz. altı artı üç eşittir dokuz. dokuzu yazıyorum ve iki sıfırdan birini yanına ekliyorum. Burası önemli. Sadece bir, iki sıfırdan sadece birini ekliyorum. Diğer işlemimize geçelim. on artı yetmiş demiş. Onlar basamağındaki sayıyı alıyorum. bir artı yedi eşittir sekiz. Evet, sekizi yazıyorum ve iki sıfırdan birisini yanına ekliyorum. Diğer soruda ne demiş? on artı kırk demiş. Evet, bu da çok basit. Onlar basamağındaki sayıyı alıyorum. bir, bir artı dört eşittir beş. beşi yazıyorum ve iki sıfırdan birini yanına ekledim. Diğer sorumuzda elli artı yirmi demiş. Sıfırları görmüyorum. Onlar basamağındaki sayıları alıyorum. beş artı iki eşittir yedi. yediyi yazıyorum ve iki sıfırdan yalnızca birini yanına ekliyorum. Evet, yetmiş bulduk. Onlar basamağındaki sayıları alıyorum. iki artı iki eşittir dört. dördü yazdım ve iki sıfırdan sadece birini yanına ekliyorum. Cevabımız kırk. Son soruyu yapıyorum. altı artı bir eşittir yedi. yediyi yazıyorum ve iki sıfırdan birini yanına ekliyorum. Bu onun katı olan sayılardaki zihinden toplama işlemi. Bir de onun katı olmasa nasıl olur? Ona bakalım. Birler basamağında sıfır olmayan iki doğal sayıyı zihinden toplamak için önce onluklar toplanır, sonra da birlikler ve çıkan iki sonuç toplanır ve genel sonuç bulunur. Örneğ, örneğe bakalım. yirmi yedi artı on üç demiş. yirmi onluk, buradaki onluğu alıyorum yirmi, buradaki onluğu alıyorum on, yirmi, on daha otuz. Sonra birler basamağına geçiyorum. Birler basamağındaki sayım yedi.
Diğer sayıdaki birler basamağı ise üç. yedi artı üç eşit on. Sonra onlar basamağında bulduğum sayıyla birler basamağında bulduğum sayıyı topluyorum. otuz, on daha kırk. Sonucum kaçmış? kırk. Şimdi diğer sorularla pekiştirelim. Onlar basamağında sayımız yirmi dört, diğeri ise kırk üç. Önce onlar basamağına bakıyorum. yirmi. yirmi ile kırkı topluyorum. yirmi, kırk daha altmış. Artı birler basamağına geçiyorum. dört ve üç var. dört artı üç ne olur? yedi. altmış artı yedi, altmış yedi. İşlemimizin sonucu kaçmış? Biraz şuraya kaydırayım ki net görünsün. altmış yedi. Evet, diğer soruya geçiyorum. Onlar basamağını topluyorum önce. otuz artı elli ne olur? seksen. Sonra birler basamağına geçiyorum. üç artı iki, beş. seksen artı beş ne olur? seksen beş. Ee, diğer soruya geçiyorum. yetmiş altı ile yirmi üçü toplamamızı istemiş. Onlar basamağını alıyorum. yetmiş artı yirmi, doksan artı birler basamağını toplayacağım. altı artı üç, dokuz. doksan artı dokuz eşittir doksan dokuz. Diğer sorumuza geçiyorum. altmış sekiz ile on biri toplamamı istemiş. altmış artı on yetmiş eder. Artı birler basamağını alıyorum. sekiz artı bir, dokuz. yetmiş artı dokuz ne olur? Evet, yetmiş dokuz. Diğer soruya geçiyorum. Onlar basamağına, onlar basamağında ne var? kırk artı on, elli artı birler basamağına geçiyorum. yedi artı üç, yedi artı üç, on. elli, on daha altmış. Son sorumuza geçiyorum. Onlar basamağına bakıyorum. otuz var ve on var. otuz artı on, kırk eder. Artı birler basamağını da topluyorum. beş artı sıfır. beş artı sıfır nedir? beş. kırk artı beş, kırk beş. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi zihinden toplama işlemi bu kadar eğlenceli. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.